Geçmeden önce e, bu minik duyuru yapmam gerekiyor. Arkadaşlar videonun bazı kısımlarında arada sırada yani donmalar olmuş. Yani benim maalesef oyundan kaynaklı büyük ihtimal. E, bu yüzden şimdiden herkese özür diliyorum. İyi seyirler. Merhaba, evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta Little World oynayacağım. Arkadaşlar biliyorum oyuna yani şöyle ki video bayağıdır atmıyorum. Yani bu yüzden özür diliyorum. Yani bayağıdır atmıyorum dediğim yani bir hafta falan oldu. Biliyorsunuz ki her hafta video atacağım dedim. Yani e, bu da böyle oldu yani öyle anlayın. Şimdi arkadaşlar oyunumuz e, Küçük Dünya e, Küçük Dünya diye geçiyor. E, zaten Little World'un şeyini yaparsanız e, anlarsınız. Şimdi arkadaşlar e, hemen e, kamera şeyimizin oyun ekranının altında X P'miz var abi. Şu anda bir seviyeyiz zaten görüyorsunuz. Ve arkadaşlar e, burada da bayağı bir şey var. Burada bayağı bayağı var. Burada her bir seviye atlayışımızda abi böyle farklı böcek türlerine gireceğiz. Ta doksan ikiye kadar var abi. Şu an bizim e, biz Ladybug'ız yani Uğur böceği. Şimdi arkadaşlar e, ben bu oyunu bir tık oynadım. E, şuradaki üzümleri toplaya toplaya bakın on X P verdi mesela. Mesela bunu da topladık. Mesela arkadaşlar şunu da topladık. Bunu da topladığımızda mesela sarı uğur böceği oldum. Evet aynen. Ve arkadaşlar şurada da Battle Royale var ama ona ben az sonra gireceğim. Çünkü büyük ihtimal abi e, Little şu an ben küçük bir velet olduğum için büyük ihtimal bana bunlar tek koyar abi, yani hiç acımazlar bile. E, bu yüzden hiç gerek yok şu anda onlara. Ama böyle bir, bir iki seviyede atlayınca bir geçeriz. Oo, o ne? Aa, chest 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 chest. Anlam. Kaçlık chest abi? Ay kırarız güzel abi, tamam. Arkadaşlar böyle e, kutuları kırdığınız zaman da size X P veriyor. Yani aslında böyle kutuları bulduğunuz zaman kutulara yönelin. Çünkü şöyle ki e, kutuları yöneldiğiniz zaman e, biraz daha fazla X P veriyor. Bu arada ben ha, vuramadım. Arkadaşlar kutuları şey yaptığınız zaman daha X, daha fazla X P veriyor ve şey oluyorsunuz da oğlum ne oluyor ya? Ha, X P atlıyorum habire habire. Arkadaşlar işte böyle daha hızlı X P kasabiliyorsunuz. Mesela şu anda ben iki seviye kastım. Ve daha kutu açılmadı abi. Kutu açıldığında da bir de X P kazanacağız. Öyle bir özellik daha var abi. De biz bunu kırana kadar vallahi bir yıl geçecek. Oğlum şaka gibi ya. Hala kırmaya çalışıyorum mübarek. Chat'i kırmadan önce iki üç seviyeydim. Mübarek on bir seviye oldum yuh. Herhalde abi ben bu gidişle büyük ihtimalle bu chest'i kırana kadar büyük ihtimal ben oyunu bitiririm diye düşünüyorum abi. O anca kırılıyor şu anda ya.
Hadi işte bitti abi. Sonunda be, bitti şükür. Ama hiçbir şey vermedi. Sadece X P kazandık abi. Yani çok da bir faydası olmadı. Şimdi arkadaşlar o otuz saniye sonra da e, şey başlıyor. Yeni bir round başlıyor. Battle Royale başlıyor. Derken bu ne? Ana şu tipe bak. Ha, bu arada arkadaşlar bunları da böyle e, vurabiliyorsunuz ama buradan iki X P falan kasabiliyorsunuz. Yani yani eğer şey kasacaksınız çok önermiyorum. Dışarı çıkıp adam gibi yüzleşmenizi daha tavsiye ederim. Şimdi gidelim bakalım ne olduk. Abi şu anda oyun başladı. Herkes... Ana! Ana ben bu oyunu bunu unutmuşum bak. Böyle mini games'in olduğunu unutmuşum abi. Oğlum çok tatlı. Ana yerim. Bu arada arkadaşlar bu oyunun şöyle bir bug'ını biliyorum abi. Böyle tık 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 piti piti yaptığınız zaman ee, bir, bir tık daha yavaş yapıyorsunuz ama abi. Büyük ihtimal G G olacağız. Tamam abi, büyük ihtimal easy win geliyor. Çünkü diğer yani abi büyük ihtimal easy win geldi. Çok basitti. Oğlum bu kadar basit olmaz bir insanda ya. Of. Gel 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 gel. Bittin oğlum sen. Bittin bittin git. Gel gel gel. Bu arada şunları nasıl öldürebiliyoruz ya? Oğlum dalamıyorum ki ben. Ona öldürük. Ha, çok bir şey katmadı abi yani. Sadece X P verdi. Bu arada arkadaşlar oyunun küçük bir özelliğini buldum. Mesela bu kırmızı aldıklarınızda on iki X P verirken burada da sekiz X P veriyor. Yani arkadaşlar kırmızılar bir tık daha fazla X P veriyor. Bunu öğrendiğim iyi oldu. En azından bir kırmızılara gidip bir tık daha fazla şey yapabilirim diye ümit ediyorum. Bu arada arkadaşlar on milyon bir şey olduk diye bize yıldız şeyleri de verdi abi. Bayağı iyi. Bir de bir tane daha yüzlükten verdi. Bunlar ne işe yarayacak hiçbir fikrim yok. Oğlum şu tipe bak. Bir tane daha, bir tane daha. Hadi hadi hadi. Evet bulduk işte. Oğlum bu ne? Bu nasıl bir tip? Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Bayağı garip bir varlığa dönüştük bu arada. Bu arada arkadaşlar bir şey daha öğrendim. Battle Royale'lere girdiğiniz zaman arkadaşlar böyle altmış yedi seviye, seksen yedi seviyeli böceklerde olabiliyorsunuz. Yani valla bir bakacağız bakalım. Yani bakalım hayatta kalabilecek miyiz? Ve inşallah seksen yedili seviyeli bir böcek oluruz. Arkadaşlar bakın, görüyorsunuz mu abi? İşte bu. Size bahsettiğim olay bu abi. Böyle işte seksen yedi seviyeli olabiliyorsunuz ama bu seksen yedi seviyeli hiçbir fikrim yok vallahi. Oyunu yani ilk defa yani sizinle girdiğim dediğim biraz videosunu izlemiştim ama. Şimdi buradaki taktik abi sinsi sinsi gideceksin. Hadi gel, hadi gel çocuk adam. Hadi gel. Öldü. Hadi bakayım.
Ay bak oradakilerin her biri birbirini yiyecek. Sen de böyle tık yapacaksın. Aa, ölmedi. Niye ölmedi? Sen gel. Tık. Oğlum ölümsüz. Hadi be bunu da kazanalım. Hadi hadi gel hadi hadi. Oğlum ben herhalde kolum bozuk. Hadi aldık be işte bu. Çok basit abi, çok basit, easy. Oğlum ya az önce kocaman böcektim, şimdi gene küçücük böcek oldum. Hayallerim hüsran oldu bildiğin ya. Ana gene bir chest var abi, hemen topuk. Şuradaki chest'te de alalım. Tamam abi iki yüz canlıymış, bunu kırarız. Bunda hiçbir sıkıntı yok abi. Haydi. Oğlum şeye başlıyor. Şuradaki kutu da kırılacak. Hadi be kırarsınız adamsınız. Tamam kırdık, tamam gidebiliriz. Bu arada arkadaşlar gene bir e, şey girdim. Bak gene e, gene bir prolumu konuşturmaya girdim abi. Hadi hadi güzel abi. Hoppa hoppa hoppa. Zıplayıver çekirge. Haydi bıçtık bıçtık abi bıçtık ya bıçtık. Oğlum dur sakin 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 ol sakin ol, sen bir böcüşsün. Lan hayır ya abi nasıl düşüyorsunuz ya? Ya. Son katmana geldik. Daha sonra öleceğiz. Şöyle şeylerden şeylerden kırmaya çalışıyorum bilerek. Allah'ım üç player kalmış. Hadi. Ölün de bitsin şu eziyet. Hadi. Son iki player hadi lan hadi hadi. Hayır. Hayır. Oh, oh no. Hayır ya abi o kadar uğraşmıştım ya. Ay ben. Aga be hüsranı hüsranı uğrattı ya. Aga be hüsranı uğrattı ya. Oğlum o kadar ne güzel şey yapmıştık. Oğlum bir iki saniye daha yukarıda kalsaydım böceği yeniyordum ya. Aga be üzüldüm. Tövbe bismillah ne oğlum oğlum bu şu tipe bak. Oğlum bu ne? Abi bir şey söyleyeyim mi? Yalnız bu yapımcının fantazi dünyası vallahi çok cazipledi beni. Oğlum bu şu tipe bak. Üçgen kafalı bir şey oğlum ya. Şaka gibi. Bu arada abi oyuna bakıyorum da az önce bir tane common chest vardı. Onu onu bir e, kırdık ama o çok bir şey kazandırmadı abi. Yani şahsen sadece kırarak bana bir X P kazandırdı. O başka hiçbir şey kazandırmadı abi. Etrafta da başka chest göremiyorum yani. X P kazanılacak yer yok derken abi bir tane mağara buldum. Bakalım bakalım nereye gidiyor burası. Ana şu tipe bak.
Şöyle gel alayım. Aa, demek ki bu oyunda da böyle bir şey sistemi varmış. Oğlum gel gel gel. Oğlum. Demek ki abi bu oyunda da böyle bir sistem varmış. Yani burada gene e, herhangi bir X P kasmalık yerler olabiliyor abi. Oğlum az önce internet kastı. Gitti, gitti G G oldu ya. Şaka gibi. Az önce ne güzel orayı bulmuştuk, geçirmiştik. Bir tane karınca geldi bizi öldürdü ya. Şaka gibi. Şimdi orayı yeni bulup orayı gene bir ele, ele, ele geçireyim. Abi şaka gibi ya. Adam öldürdü beni. Şimdi oraya gidiyorum. Bu arada Battle Royale başlamış. Bu arada abi bu oyunda se- en sevdiğim yanlardan bir tanesi kimse kirbi, kimse birbirine şey yapmıyor abi. Öyle çok fazla can, yani kimse birbirine öyle düşman değil abi. Yani öyle habire habire şey ben seni öldüreceğim kavgası yok. Bu bayağı iyi. En azından bayağı bir X P kasabiliyorsunuz. Yani oyunu çok rahat bitirebiliyorsunuz. Yani oyun güzel ama şu böcek kısmı biraz ga- garibime gitti abi. Çok fazla garip böcekçik var. Allah sizin kahretsin Emre. Kaçıyorum birbirinizden. Oğlum biz aynı renklerde mavi canlılarız. Birbirimize şey yapmamız ge- gerekiyor. Yam yam mıyız biz oğlum? Manyak mısınız? Ay geliyor. Sen, sen bana mı şekil atıyorsun? Ay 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 ay. Alan daralıyormuş abi. Oyunu da- daha yeni fark ettiğim. Hii. Oyunda da aran daralıyor abi. İlla bir aynı Battle Royale sistemini adam buraya da eklemiş ama bir, bir tık saçma olmuş da ben hasar veremiyorum abi. Sıkıntı bu. Hadi iki kişi, hadi hadi, aldım aldım büyük ihtimal aldım. Abi nasıl ya? Abi bir tık daha vurabilseydim. Her neyse şu bir seviyede atlayalım. Daha sonra e, şey yaparız. Daha sonra da videoyu kapatırız abi. O ne? Ona epik, ona. Oğlum var ya çok güzel. Bayağı iyi bu arada. Bu bana bayağı kazandıracak abi büyük ihtimal. Oğlum ya tek başıma olmayacaktım abi. Tek başıma olunca bunu kırmak çok zor abi. beş bir, bir dakika dur uğraşıyorum ve sadece yani bir altmış canı falan gitti chest'in, şaka gibi ya. Bu beni büyük ihtimal zorlayacak derken bir vatandaş geldi. Hadi kırılıyor hadi. Hadi kırarsınız aslanlarım. Hadi benim koçlarım hadi. Hadi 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 biz. Oğlum kime gitti o X P ya? Abi bu kadar şaka gibi bir şey olur mu ya?
Hayır hayır hayır, videoda ölmek istemiyorum. Videoda ölmek istemiyorum. Hayır. Kaç topuk. Bu benden daha hızlı. Bu benden daha hızlı. Aa. Kaç kaç kaç. Güvenli bölgeye gitmem gerekiyor. Böyle bitireceğim. Bu arada arkadaşlar bir tane geldi. Onu da yapıp daha sonra herhalde ve videoyu kapatırız. Abi inşallah bu şeyi de kazanırım da en azından bir videoyu e, bir güzel bir şeyle yaparım. Ona birbirini vurabiliyor musun oğlum manyak? Ay ben senin ya önünü kesecektim ben senin. Allah belanı versin. Dur önünüzü keseyim abi ben sizin. Ay ben çok kötü bir şey yaptım ya. Of. İnşallah çok iyi bir dayanış yaparım. <laughs> Öldüm. Bıçtım. Hayır abi ya. Abi şaka gibi ama ya. Ay. Hadi. Oğlum çok iyi geçtim. Çok çok iyi geçtim. Hadi öl çocuk adam. Hadi öl çocuk adam. Kazandık büyük ihtimal abi. Ve kazandık abi. Bayağı iyiydi. Oh be. Sonunda. Her neyse reisler. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.